Tamam mı? Beraber kazıyla beraber. Oradan yapacağız zaten yani.
Niksar'ımızda iki bin üç yılında başlayan koruma e, kültürü, anlayışı ve e, korumadan sonra bir fonksiyon yükleyerek bütün e, insanlığın bize bıraktığı, ecdadın bize bıraktığı eserlerin e, gün yüzüne çıkarılarak Niksar'ımızın e, Dolayısıyla Tokat'ımızın turizmine bir katkı sunmak ve bu turizm pastasından Niksar'ımızın insanının, esnafın da faydalanması. Şimdi kale içerisinde de yirmi iki tane eser var. Bu eserlerin e, e, kazılarla, bütünleşik kazılarla, bakanlığımızın bize verdiği izinlerle, e, bölgeden özellikle Samsun on dokuz Mayıs Üniversitesi'nden e, hocamız Turgay Yazar hocamızla beraber ve ekibiyle e, eserlerin gün yüzüne çıkarılması lazım. Bu eserlerin biz e, geçmiş fotoğraflarına restitüsyon diyoruz. Restitüsyonlarına bakmak, rölevelerini çıkarmak, mevcut durumunu çıkarmak ve restorasyon projelerini kuruldan geçirerek turizmimizin e, önemli bir parçası haline getirmek istiyoruz. Yani kaleyi tek başına surlardan ibaret olmadığını, içinde bir yaşam, bir kültür olduğunu dikkate alırsak, e, iç kale, orta kale ve dış kaleden oluşan ve her bir kalenin ünitesinde farklı farklı kültürlerin, insanların yaşadığı, içerisinde e, özellikle sayarsak e, mescidinin, hamamının, e, zindanının, e, hazine odasının e, gibi e, birçok eseri, sarnıcının, depolarının, e, yani şu anda aklıma gelmeyen birçok eser var. Bu eserleri bu kazılarla gün yüzüne çıkarıp e, restorasyon projelerini e, yapıp kaynaklarını hem Kültür Bakanlığı'ndan hem diğer kaynaklardan, Avrupa Birliği olabilir, DOKAP, OKA olabilir, bulup inşallah kaleyi ayağa kaldırıp şehrimizde bir güdüm etkisi yaratmak, turizmimizde bir güdüm etkisi yaratmak istiyoruz. Ee, UNESCO süreci var. E, tarih turizminde özellikle e, bu tarih turizmine önem veren tüm e, e, ülkelerdeki insanlar e, UNESCO'nun e, Dünya Mirası listesine bakarak tercihlerini yapıyorlar. Biz de UNESCO'nun e, Dünya Mirası listesinde geçici listedeyiz. İnşallah bütün çabamız e, Niksar'ımızı kalıcı listede olması için e, e, bunu temin etmek ve biz e, buradan bu tarih turizminden arzu ettiğimiz e, payı alabilmek. E, Anadolu'da e, içerisinde medrese olan e, ilk ve ender e, kalelerden bir tanesi. E, aynı e, anlayış, yani eğitime önem veren o dönemin danışmentli bakışı ve anlayışı e, Niksar'da e, ilk başkent olduğu için Niksar'da yapıyor. Hemen üç yıl kadar sonra da Tokat'ımızın e, merkezinde gene Nizamettin Yağbasan Medresesi olarak bildiğimiz ikinci medreseyi inşa ediyor.